Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. altı kişilik renkli kahve fincan takımı, fincanlar seksen cc'lik, fiyatı yetmiş dokuz lira. üç parça tek kişilik kahve sunum seti yirmi dört doksan beş. beş parça döküm tencere tava seti iki yüz otuz dokuz lira. yedi parça mermer desenli çerezlik on dokuz doksan beş fiyatı. beş bölmeli ahşap çerezlik fiyatı on iki doksan beş. Fincan askılı terek beş fincan asabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatı altmış beş lira. yirmi sekiz santim ölçüsünde seramik pilav tenceresi yüz on dokuz lira. altı kişilik kahve fincan takımı yetmiş dokuz lira. Altılı kahve yanı bardağı toplam fiyatı yirmi iki buçuk T L. Krep tava seti, tavanın ölçüsü yirmi beş santim, toplam fiyatı elli dokuz lira. on altı santim ölçüsünde çelik süzgecin fiyatı yirmi dokuz doksan beş. yirmi altı santim ölçüsünde döküm ızgara fiyatı doksan beş T L. otuz iki santim ölçüsünde kapaklı servis tabağı otuz yedi buçuk lira. yedi parça titanyum tencere takımı üç yüz doksan dokuz lira. altı kişilik çatal kaşık bıçak takımı toplam otuz parça, fiyatı yüz kırk dokuz doksan. Üçlü emaye saklama kabı on dört, on altı, on sekiz santim ölçüsünde kaplar, toplam fiyatı doksan dokuz doksan. Büyük boy hamur matı yirmi dört doksan. otuz mililitrelik metal basmalı un eleği on dört doksan. Büyük saklama kaplı rendenin fiyatı on iki doksan. Lav marka Başak serisi on iki parça çay seti, çay bardakları yüz otuz beş cc, şekerlik de iki yüz elli beş cc arkadaşlar, yirmi dört doksan beş fiyatı. bir nokta yedi litre kapasiteli Premier su ısıtıcı fiyatı yüz on lira. sekiz yüz watt gücünde Korkmaz fritöz, sekiz yüz gram kızartma kapasiteli üç yüz doksan dokuz lira. dört adet silikon mini tart kalıbının fiyatı dokuz doksan. Titiz markasından üçlü baharatlık fiyatı dokuz doksan. Granit desenli sahan seti on sekiz, yirmi, yirmi iki santim ölçüsünde iki farklı renk seçeneği var, seksen dokuz doksan fiyatı. Bambu standlı beşli baharat seti seksen dokuz doksan. yirmi iki santim ölçüsünde tefal şef tava elli dokuz doksan. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz yedi bıçaklı kare mantı kesme merdanesi on altı doksan.
Has Cevher markasından yirmi iki santim ölçüsünde granit tencere yüz dokuz lira. üç litrelik Optima kase beş doksan beş. yedi parça granit tencere seti yirmi ile yirmi dört santim ölçüsünde derin tencere, yirmi altı santim ölçüsünde basık tencere, yirmi altı santim ölçüsünde tavası var. Toplam fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Metal kuplu granit çaydanlık, üst demliği bir nokta iki litre, alt suluğu da iki nokta üç litre, yüz yirmi dokuz doksan fiyatı. beş yüz mililitre hazneli pratik el rondosu on dokuz doksan beş. iki yüz on mililitrelik yağlık sirkelik seti on dokuz doksan. Akordeon mutfak seti yirmi dört doksan beş. altı kişilik gold kahve fincan takımı seksen dokuz lira. yirmi altı santim ölçüsünde pilav tenceresi elli dokuz doksan. yirmi altı santim ölçüsünde yuvarlak fırın kabı otuz dört buçuk lira. Yedili kepçe seti, set içeriğinde makarna kepçesi, servis kaşığı, oluklu kepçe, spatula, kepçe ve fırça var. Bu ürünleri de koymak için bir adet standı var arkadaşlar. Toplam fiyatı seksen dokuz lira. Dekoratif çiçek standı altı bölmeli elli dokuz doksan fiyatı. yirmi sekiz santim ölçüsünde indüksiyon tabanlı tencere seksen iki doksan beş. Üçlü mama kasesi on iki buçuk lira. İkili cezve seti kırk sekiz buçuk lira. Kahve ve baharat öğütücü yetmiş gram kapasiteli, iki yılda garantisi var, seksen dokuz doksan beş fiyatı. Kütahya porselenden yirmi dört parça yemek takımı, takım içeriğinde arkadaşlar servis, pasta, kase ve çukur tabaklar var. Her biri altışar adet. Toplam fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan. elli çarpı doksan santim ölçülerinde üçlü havlu seti otuz dört doksan beş. sekiz gözlü çekmece düzenleyici dokuz doksan beş. Çift kişilik silikon yorgan seti yetmiş dört doksan. on sekiz santim ölçüsünde derin çelik tencere kırk dört doksan. Dörtlü banyo rafı otuz dokuz doksan beş. Altılı Victorine çay bardağı seti, bardaklar yüz sekiz mililitrelik on dokuz doksan fiyatı. yüz seksen çarpı iki yüz yirmi santim ölçülerinde çift kişilik battaniye, iki farklı renk ve desen seçeneği var, otuz dokuz doksan beş fiyatı. yetmiş çarpı elli dokuz çarpı yirmi santim ölçülerinde portatif duvar rafının fiyatı yetmiş dokuz doksan. Almet köşeli tepsinin fiyatı otuz dokuz doksan. üç parça yaldızlı mutfak seti, set içeriğinde sıvı sabunluk, kirli kaşıklık ve süngerlik var. Toplam fiyatı yirmi dört doksan.
otuz beş litrelik elmas sele sepet on dört doksan beş. otuz altı santim ölçüsünde gözleme tavası seksen dokuz doksan. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni, bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Rock ikili pasta servis seti. dört farklı renk seçeneği var. Her biri on yedi doksan beş. Masaüstü plastik organizer yedi buçuk lira. Paşabahçe'den V blok altılı meşrubat bardağı otuz dört doksan beş. Asılabilir dolap düzenleyici üç buçuk litrelik, fiyatı dört buçuk lira. yirmi beş santim ölçüsünde bambu kuplu porselen sahanın fiyatı otuz altı lira. Metal file sepetin fiyatı yirmi dört doksan. Ekmek sepeti sekiz buçuk lira. Yüksekliği ayarlanabilen sehpa üç yüz elli T L. altı bölmeli mini kalpli silikon kek kalıbı on dört doksan. Emaye kek ve tart kalıbı, kek kalıbı yirmi dokuz santim, tart kalıbı da otuz santim arkadaşlar. Her biri on beş doksan. Dörtlü baharat seti yirmi altı doksan. Tencere kapak tutucusunun fiyatı on doksan. İki çekmeceli kitaplık dört raflı, fiyatı yüz seksen dokuz T L. yirmi santim ölçüsünde Hisar granit sahan otuz sekiz doksan beş. yüzde yüz pamuktan lisanslı çocuk nevresim takımı yetmiş dokuz doksan. yirmi beş santim ölçüsünde borcam yuvarlak tepsi on sekiz doksan beş. İkili kahve fincan takımı yüz elli C C'lik fincanlar otuz dokuz doksan fiyatı. Mini saç kurutma makinesi bin sekiz yüz watt gücünde iki yıl garantili, fiyatı elli dokuz doksan beş. Dekoratif metal tepsi yirmi altı doksan. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Toplu kaydırak havuzu yüz adet top ve havuz pompası da fiyata dahil yüz otuz dokuz doksan beş fiyatı. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.